Efendim gelin şimdi balık fiyatlarına bir göz atalım. Havanın soğumasıyla malum balık fiyatları da gerilemeye başladı. İşte balık tezgahlarında son durum.
Hamsi balığı 250 oldu, 250. Hadi bakalım, hamsi düştü.
Ne alacağım?
Hamsi olur.
Çok güzel balıklar abla. Yiyen şişman, yemeyen pişman.
Balık var menüde.
Ne aldı?
Çıpra, palamut.
Nasıl fiyatlar?
İyi, uygun. 200 lira tanesi.
Mevsime göre biraz pahalı ama yine de iyi yani.
Hava soğudu, balık fiyatları gerilemeye başladı. Balıksever yine Karaköy Balıkçılar Çarşısı'na akın etti.
Palamut olmayınca ya hamsi, ya istavrit ya da mezgit çinekopu tercih ediyor.
Bakın tezgahlar balıklarla şenlendi. Ekim ayının yıldızıysa lüfer oldu. Peki lüferin tanesi bakın ne kadar?
Yani tane 300 lira, 250 lira, 350 lira bandındaydı. Son 2-3 gün hava fırtına, balık azaldı ama ileriki günlerde tekrar kendini gösterirse Ekim ayını güzel bir şekilde lüfer balığı tamamlayacak.
Geçtiğimiz sene denizden en çok palamut çıkmıştı ancak bu sene tam tersiydi, az çıktı. Bakın şu an tanesi 400 liraya satılıyor.
Palamut yok. Bu sene palamut hayal kırıklığı. Hani vatandaşa yok dememek için tezgahta bulunduruyoruz.
Tüketici hamsiye bakmadan geçmiyor. Yine en çok tercih edilen balıklardan biri oldu. Fiyatı ise gerilemeye başladı. Bakın 250 liraya satılıyor.
Ekim'in başında 400-500 civarı gördüğü oldu ama son 10 gündür, 15 gündür 250 liradan devam ediyor.
Ama güzel yani, çok güzel.
Tam zamanı mı?
Evet.
Geçen sene fiyatı aynı yani.
Herkese tavsiye ederim yani sezonu kaçırmamaları gerekir.